Timotion kontrol ünitesi kartının tanıtımı. Bu motor kontrol ünitesi sadece Timotion motorlarla çalışmaktadır. Kol sensörlü yani encoderlıdır. Burada motor bağlantılarını görebilirsiniz. Motor bağlantıları yirmi dört volt giriş, sağ tarafı yirmi dört volt artı, sol tarafı yirmi dört volt eksi giriş. Burası sensör girişimiz. Burada dört tane butonumuz bulunmakta. Reset butonu basılı tuttuğunuz zaman motorları sıfırlar. Up ve down tuşları ise motorları manuel olarak açmanızı sağlar. Set ise kartı tanımlı hale getirir. Motor çıkışlarımızda soketli su geçirmez soketler, I P altmış yedi soketler mevcuttur. Motorunuzun ucundaki soketi direkt buraya takabilirsiniz veya motorunuz kutudan uzaktaysa uzatma kablolarının soketlerini buraya takabilirsiniz. iki metredirler uzatma kabloları, sonsuza kadar gidebilmektedirler. Bir tarafı dişi, bir tarafı erkektir. Bu uç motor çıkış ucuyla aynıdır. Motor bağlantısı veya uzatma kablosu bağlantısı için ise burada dişi soketimizde görmüş olduğunuz gibi bir çıkıntı var ve erkek soketimizde görmüş olduğunuz gibi bir çıkıntı var. Bu iki soketin birbirine eşleşmesi gerekmektedir. Farklı şekilde takarsanız sokete zarar verirsiniz. Çıkıntılar birbirleri eşleştikten sonra düzgün bir şekilde oturtup ardından bu kablonun bir daha çıkmaması için güvenliği kapatmanız gerekmektedir. Ve bu şekilde uzatarak gidebilirsiniz. Motorunuzu istediğiniz zaman uzatma kablosuna veya direkt ana çıkış hattına bağlayabilirsiniz. İki motorunuz varsa birer birer, tek motorunuz varsa tek tarafa bağlamanız yeterli olacaktır.